Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hatime ikinci suale başlamıştık, bitirememiştik. Bugün inşallah şimdi onu bitireceğiz. İkinci sual neydi bir hatırlayalım. Her mevcut, her cihette, her işinde ve her şeyinde ve her şe'ninde meşiyet-i ilahiye ve kudret-i Rabbaniye tabi olması çok azim bir hakikattır. Azameti cihetinde zihinlerimize sıkışmıyor. Halbuki diyor gözümüzün önünde eşyanın bol miktarda hani kolaylıkla yaratılması, hem senin sabık bürhanlarda yani dersin tabiat lemasının hani önceki kısımlarında ispat ettiğin vahdet yolundaki eşyanın nihayet derecede icadı eşyadaki kolaylık, hem de Kur'an da aynı şekilde bunu beyan ediyor. İşte bir insanın haşredilmesi, yaratılması ve haşredilmesi, bütün insanların yaratılması ve haşredilmesi bir insanın yaratılması ve haşredilmesi gibidir. Yani bunun hani bu kolaylık, yani kudretin yaratmasındaki bu kolaylığın sırrı nedir diye bir sual. Bunu okumuştuk. İki temsil vermişti. Bir tanesi 100 neferin bir zabitin idaresine verilmesindeki kolaylık meselesiyle, bir de bir ağacın işte sırrı vahdet cihetiyle bir kökte, bir merkezde, bir kanun ile işte binler, on binler yapraklara, meyvelere mevat da hayatiyesi verilmesi temsilleriyle meseleye bakmıştık. Şurada kalmıştık. Şöyle ki sen bir mevcutsun, eğer Kadîr-i Ezelî'ye kendini versen, bir kibrit çakar gibi hiçten yoktan bir emirle, hadsiz kudretiyle seni bir anda halk eder. Eğer sen kendini ona vermezsen, belki esbab-ı maddiyeye ve tabiata isnat etsen, o vakit sen kainatın muntazam bir hülasası, meyvesi ve küçük bir fihristesi ve listesi olduğundan seni yapmak için kainatı ve anasırı ince elek ile eleyip hassas ölçülerle aktar alemden senin vücudundaki maddeleri toplamak lazım gelir. Çünkü esbab-ı maddiye yalnız terkip eder, toplar. Başka bir hasiyeti olamaz. Yani maddi sebepler ne yapar? Toplar. Kendilerinde bulunmayanı hiçten yoktan yapamadıkları. İşte mesela hayatı o yüzden izah edemiyorlar. Çünkü hiçbir esbapta, yani sebepte, maddi sebeplerde hayatla ilgili bir özellik yok. İşte kendilerinde bulunmayanı hiçten yoktan yapamadıkları bütün ehli akıl yanında musaddaktır. Öyleyse küçük bir zihayatın cismini aktar-ı alemden toplamaya mecbur olurlar. Şimdi bu mesele çok daha kapsamlı bir şekilde kaç sayfa bakalım? 1, 2, 3. Hatta 3,5 sayfa. İkinci şua, ikinci makam tevhidin ikinci muktazisinde var. Devamında da Üstad Onun okuduktan sonra mı buraya geçsek? Orayı da okuyalım, sonra buraya geçelim. İşte vahdette ve tevhidde ne kadar kolaylık ve şirkte ve dalalette ne kadar müşkülat var olduğunu anla. Demek ki sonuçta bir mevcut var. Hani tabiat lemasının başındaki gibi. Yani bir mevcudat var ve inkar edilemez. Hem kadim değil, yeniden oluyor. Şimdi mevcutsun. Eğer kudreti nihayetsiz olan bir zata kendini versen, onun ilminde zaten vücudun taayyün etmiş bir emirle, nihayetsiz kudretiyle seni kolaylıkla hiçten halk eder. Ama Kadîr-i Ezelî'ye verilmezse, sebeplere verilse, tabiata, kesrete verilse, insan olsun, işte zihayat olsun, kainatın ne? Hülasası pek çok maddi manevi alemlerden, unsurlardan meydana geliyor, vücuda geliyor. O zaman bu sebeplerin bir insanı yapmak için, seni yapmak için diyor, kainatı ve unsurları ince eleklerle, işte ne kadar hani şeyi hatırlayalım. Birinci meseledeki birinci muhal. İnce eleklerle değil mi? Çok hassas ölçülerle. İnce eleklerle eleyip hassas ölçülerle aktar alemden zihayatın veya insanın vücudundaki maddeleri ne yapmaları lazım? Toplamaları lazım gelir. Çünkü esbab-ı maddiye yalnız terkip eder, toplar, kendilerinde bulunmayan, hiçten yoktan yapamadıkları bütün ehli akıl yanında. Yani ehli akıl dediği ne? Şimdi felsefeciler bu meselelerle ilgili bir sürü şeyler söylemişler. Hem eskileri hem İslam hükemaları. Ama şurada ittifak etmişler bakın. Bütün ehli akıl neyde ittifak etmiş? Yani bir sebep kendisinde olmayan bir özelliği ondan meydana gelen şeye veremez. Müsebbebe veremez. Bütün ehli akıl yanında musaddaktır. Öyleyse küçük bir zihayatın cismini aktar alemden toplamaya mecbur olurlar. Bütün kainatın maddi ve manevi, yani sadece maddi unsurlar değil burada. Çünkü bir zihayatta sadece maddi ceset yok. Duyguları var, hayatı var, başka hasiyetleri var. Yani manevi hasiyetleri var. Özellikle de insan zaten sen bir mevcutsun demişti. Dolayısıyla sadece maddi sebeplerle yani kainattaki unsurları, işte atomları veya mineralleri, elementleri toplamakla insanın vücudu, hayatı meydana gelmiyor. Bütün kainatın her tarafından, her aleminden değil mi, bir zihayatın cismini, insanın cismini toplamaya mecbur olurlar. Yani zaten okuyacağız inşallah. Yani toplasalar bile o mizanı mahsusta durduramazlar. Durdursalar bile devam ettiremezler diyor Üstad. İşte vahdette ve tevhidde ne kadar kolaylık ve şirkte ve dalalette ne kadar müşkilat var olduğunu anla. İkincisi, neyin ikincisi?
Ya bu kolaylığın sırrı ve hikmeti nedir? Onun ikincisi diyor, ilim noktasında hadsiz bir suhulet vardır. Şöyle ki, kader ilmin bir nevidir ki, her şeyin manevi ve mahsus kalıbı hükmünde bir miktar tayin eder. Değil mi? Bakın Mesnevi Nuriye'de bununla ilgili çok güzel bir açıklama var. Orayı okuyalım inşallah. Zeylül Habbe'de. Yok. Diyor ki, İleme yühel aziz, her şeyi tahrik eden zerrat-ı müteharrikenin muayyen hadlerine kadar hareket ettikten sonra tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki, mesela diyelim işte burnumuzdaki atomlar değil mi? Sürekli yenileniyorlar, hareket halindeler. Geliyor, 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 burada duruyor. Mesela daha uzamıyor. Pinokyo gibi olmuyor burnumuz mesela. Veya işte bir ağacın dalı, budağı vesaire neyse işte. Tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki her şeyin hududunda daima harekette bulunan zerratı durdurup geri çeviren bir hudut bekçisi vardır. Hop diyor, buradan ötesi tamam, stop. Buradan öteye gidemezsin diyor, hareket edemezsin. O zerratı taşmaktan men ediyor. O bekçi nedir o zaman o bekçi? O bekçi ise muhit bir ilmin tecellisidir ki. O tecelli kadere. Bak ne dedi? Kader ilmin bir tecellisidir, bir nevidir. Kader Risalesinde de var. O tecelli kadere. Kader de miktara, miktar da kalıba tahavvül eder. Demek her şey içerisindeki zerrata bir kalıptır aslında. Her mevcut bir kalıp. Yani işte inşaat kalıbı gibi veya fabrikadaki kalıplar gibi. Peki nasıl belirleniyor? Kalıbın arkasında miktar var. Değil mi? İşte mukaddir, munazzım, musavvir ismi tecelli ediyordu. 32. sözün 3. mevkufunda geçtiği üzere. Yani onun hikmetli bir şekilde onun arkasında da diyor ya ilim ve hikmet var. Yani faydalı, hikmetli, müvazeneli bir şekilde değil mi? Miktarını belirliyor. Peki o miktarın arkasında ne var? Kaderden geliyor o miktar. Değil mi? Kader diyor ki planını, programını mühendis gibi hani der ya. Kader mühendistir. Planını, programını çizer. Peki o kaderin arkasında da ne var? Muhit bir ilmin tecellisi. Demek ki muhit ilim, yani her şeyin yaratılmasındaki kolaylıkta aslında ne var? Muhit bir ilim var. Çünkü ilim belirlemiş, tayin etmiş.
Vücudu, miktarı, ney, nerede, ne kadar olacak, nasıl olacak, hangi vecihle, hangi keyfiyeti, hangi şekilde. Kudret de diyecek bize kolaylıkla o mahiyeti ilmiyeye ne yapacak? Vücut verecek diyor yani. Hadsiz bir kolaylık ilim cihetiyle ortaya çıkıyor. Demek ki muhit bir ilim, ilmin tecellisi kader oluyor. Kaderin tecellisi miktar oluyor. Miktar da tabiri caizse manevi bir kalıp oluyor eşyaya göre. Zerrat ne yapıyor? O manevi kalıba göre kainattaki nizam-ı umumiye uygun bir şekilde hangi mevcuda girerse girsin, hani 30. Sözde Tahavvülat-ı Zerrat Risalesindeki Avrupa'daki bütün farklı farklı birbirinden farklı fabrikalara girip her kısmında, her bölümünde üstadane çalışan bir ami, cahil, kör adam gibi. Evet, şimdi kader ilmin bir nevidir ki her şeyi manevi ve mahsus kalıbı hükmünde bir miktar tayin eder. İlim kadere, kader miktara. Ve o miktarı kaderi, o miktarı kaderi, kaderden gelen o miktar, işte mukaddir, munazzım isimleri o şeyin vücuduna bir plan, bir model hükmüne geçer. Yani manevi bir kalıp gibi. Plan, model hükmüne geçer. Kudret icat ettiği vakit gayet suhuletle o kaderi miktar üstünde icat eder. Şimdi bakın 32. Şey, ikinci şuadaki şimdi yukarıdaki ve burayla alakalı yeri okuyalım. Diyor ki eşyanın icadı ya ademden olur, yoktan hiçten olur, ya terkip suretinde toplama, sayır anasırdan ve mevcudattan toplanır. Eğer bir tek zata verilse o vakit herhalde o zatın her şeye muhit bir ilmi, yani bir zata verilse, yani Allah'a verilse elbette Allah'ın muhit bir, bizim inandığımız hakikatte de öyle, nefsül emirde de muhit bir ilmi ve her şeye müstevli, yani her şeyi kuşatan, her tarafa yayılan, her yerde hazır ve nazır olan bir kudreti bulunacak. Ve bu surette onun ilminde suretleri ve vücudu ilmileri bulunan eşyaya vücudu harici vermek. Bak, ilminde vücut, manevi planı, programı, sureti, miktarı var. Ona vücudu harici vermek. Yani vücudu harici demek yani onun yaratılması. Kudretin ona taalluk etmesi. Çünkü ilimdeki mahiyeti ilmiyeye vücut veya mevcut denilmiyor yani. Vücudu harici denilmiyor. Vücudu ilmi deniliyor ama vücudu harici denilmiyor. Hariçte vücudu olması için mutlaka ona kudretin taalluk etmesi lazım. Vücut vermesi lazım. İşte vücudu ilmileri bulunan eşyaya vücudu harici vermek ve zahir bir ademden. Şimdi bu adem nasıl bir adem oluyor? İlimde olduğu için, ezeli ilimde olduğu için hani 15. mektupta da geçer ya, ademi mutlak yok. Zahiri bir adem oluyor. Harici bir adem oluyor. Zahir bir ademden çıkarmak ise şuna benziyor. Üç tane şeye benzetiyor kolaylık. Bir kibrit çakar gibi.
Kibriti çakarsın, o kadar kolay oluyor diyor. Veya iki, göze görünmeyen bir yazı ile yazılan bir hattı göze göstermek için gösterici bir maddeyi üstüne geçirmek ve sürmek gibi. İkinci temsil bu. Hani eskiden varmış, şimdi daha modernleri var, değil mi? Bir tane düğmeye basıyorsun, ekranda hop görünmeyen, ekranda bir şey yokken bir anda pek çok şey görünüyor. İşte bir maddeyi sürüyorsun, yazı görünmeyen yazı tabiri caizse görünür oluyor. Onun gibi oluyor. Üçüncü olarak da veya fotoğrafın aynesindeki sureti kağıt üstüne nakleden kolay ameliyat gibi. Gayet kolay bir surette sani'in ilminde. Bu kolaylık nereden geliyor? Yani onun altını çizmeye çalışıyor Üstad burada. Yani Allah'ın ilminde planları ve programları ve manevi miktarları bulunduğu için eşya. Kudret onları böyle kolaylıkla yaratıyor. Tersinden düşünürsek, yani ilminde planları, programları, miktarları taayyün etmemiş olsaydı o zaman kudretin bu kadar yaratmasındaki kolaylıktan bahsedemeyecektik. Planları ve programları ve manevi miktarları bulunan eşyaya emrikün feyekün ile, eşyayı emrikün feyekün ile ademi zahiriden, çünkü ademi mutlak zaten yok, çünkü ilmi muhit var, vücudu hariciye çıkarır. Diğer ihtimale gelelim. Bunu yukarıdaki ilk paragrafta okumuştuk, oranında açılımı burası. Eğer inşa ve terkip suretinde olsa. Şimdi yukarıda ne dedik? Ademden yaratmaya örnek verdi. Adem'den yaratmayı diyor bir zata verirsen böyle kolaylıkla o adem mutlak bir adem olmaz, harici bir adem olur. İlminde belli olduğu için işte kibrit çakmak gibi veya görünmeyen bir yazıya bir maddeyi sürüp onu görünür kılmak kadar kolaylıkla kudret yaratıyor. Eğer ikinci şık inşa ve terkip suretinde olsa ve hiçten ve ademden icat etmeyip belki anasırdan, etraftan toplamak suretiyle yapsa, yine nasıl ki bir taburun istirahat için her tarafa dağılmış olan efratlarının bir boru sadasıyla toplanmaları ve muntazam bir vaziyete girmeleri ve o sevkiyatı teshil ve o vaziyeti muhafaza hususunda bütün ordu kendi kumandanının kuvveti ve kanunu ve gözü hükmünde olduğu gibi. Aynen öyle de Sultan-ı kainatın kumandası altındaki zerreler veya moleküller veya elementler neyse onun kaderi ve ilmi düsturlarıyla, bakın yine ilim ve kader cihetindeki kolaylığa getirdi meseleyi. Kaderi ve ilmi düsturlarıyla ve müstevli kudretinin kanunlarıyla ve temas ettikleri sair mevcudat dahi o sultanın kuvveti ve kanunu ve memurları gibi teshilatçı olarak o zerreler sevk olunup gelirler. Bir zihayatın vücudunu teşkil etmek için ilmi ve kaderi birer manevi kalıp hükmünde, burayı okumuştuk. İlmi ve kaderi birer manevi kalıp hükmünde bir miktar muayyen içine girerler, dururlar. Yani tevhide verildiği zaman eğer inşa ve terkip de olsa, hani tabiat lemasının sonunda zaten bu konu en sonunda, yani son dersimizde zaten hani ibda ve inşa noktasında da bu meseleye değineceğiz. Hani zerratın hani bir zihayatı, bir mevcudu vücuda getirmesinde ne olması gerekir? Yine zerrelerin işte hassas mizanlarla, ölçülerle birbirini tamamlayacak, birbirine yardım edecek bir şekilde bir organda veya bir zihayatta, onun organında, onun hücresinde hakeza, değil mi, toplanmaları, ona uygun cihazatları vücuda getirmeleri için yine ne gerekir? Bir manevi kalıp, ilmi ve manevi kalıp gerekir. Bu da nereden geliyor? Kaderden ve ilmi muhitten geliyor diyor. Eğer eşya ayrı ayrı ellere ve esbaba ve tabiat gibi şeylere havale edilse, o halde bütün ehli aklın ittifakıyla, yine bakın burada geçti, hiçbir sebep hiçbir cihette hiçten, ademden icat edemez. Yani hiçten, ademi mutlaktan hiçbir sebep bir şeyi var edemez. Bu da yani akıl, ehli aklın, yani hükemanın, felsefecilerin ittifak ettikleri bir mesele. Hiçbir sebep hiçbir cihette hiçten, ademden icat edemez. Şimdi birinci şeye geçtik. Hani eşyanın icadı ya ademden olur ya terkip suretinde olur. Cenab-ı Hakk'a verildiği zaman her iki cihette de nihayetsiz kolaylık oluyor. İster ademden olsun, ister terkip suretinde olsun. Ayrı ayrı ellere, sebeplere, tabiata verildiği zaman bir kere zaten sebepler hiçten icat edemez. Onu geç. Öyle bir şeye kabiliyetleri yok. Çünkü o sebebin muhit bir ilmi, müstevli bir kudreti olmadığından o adem ise ne olur? Burada bahsedilen adem yalnız zahiri ve harici bir adem olmaz. Ya nasıl bir adem olur? Belki ademi mutlak olur. Ama Allah'a verildiği zaman onun muhit bir ilmi olduğu için o adem mutlak bir adem olmuyor. Ne oluyor? Zahiri adem oluyor. Sebeplerin mutlak ve muhit bir ilmi var mı tabiatın? İlmi yok yani. Bırak muhiti, ilmi yok zaten. O yüzden de ne oluyor? O zaman bu bahsettiğimiz adem zahiri, harici bir adem olmuyor. Ne oluyor? Ademi mutlak oluyor. Mutlak yokluk. Ademi mutlak ise, mutlak yokluk ise hiçbir cihette ne olmaz? Menşe-i vücut olamaz. Yani vücuda bir menşelik teşkil edemez. Tamam, adem cihetiyle ademden, yani sebeplerin ve tabiatın ademden eşyayı icat etmesi muhal bir şey. Neden? Çünkü bu adem ne oluyor? Mutlak bir adem oluyor. Neden mutlak bir adem oluyor? Çünkü sebeplerin ve tabiatın muhit bir ilmi, Yok, ilmi de yok zaten, şuuru da yok. Muhit ilmi olmadıkları için bu zahiri ve harici adem mutlak bir adem oluyor. Mutlak ademde ne olmaz? Vücuda dönüşemez. İmkansız bir şey. Yani bunu hiç kimse zaten iddia etmemiştir şu ana kadar. Mutlak ademden bir şeyin vücuda gelmesi zaten muhaldir. Şimdi o zaman terkiple yapamazlar mı? Öyleyse herhalde terkip edecek. Halbuki inşa ve terkip suretinde bir sineğin, bir çiçeğin cesedini, cismini zeminin yüzünden toplamak ve ince bir elek ile eledikten sonra binler müşkilatla o mahsus zerreler, mahsus değil mi? Gözünde, kanadında, çiçeğin şurasından ne kadar olacak, hangi zerre, hangi işte faaliyeti yapacak, kiminle reaksiyona girecek, bilmem ne vesaire girebilirler. Hem geldikten sonra dahi o cisimde dağılmadan muntazam bir vaziyeti muhafaza etmek için, tamam bir araya toplandılar ama bu sefer de o cisimde o durumlarını korumaları gerekir. Muhafaza etmek için manevi ve ilmi kalıpları bulunmadığından. Çünkü o zerreler yani neye göre onları belirleyen arkada bir mühendis, bir manevi kalıp yok ki. O zaman bu ilmi ve manevi kalıplar, hani muhit bir ilm yok. O kaderden, o kaderden, miktardan, miktarda kalıp bunlar yok. Çünkü bunlar Allah'ın ilminden gelen, kaderden gelen ölçüler, manevi kalıplar olmadığından o zaman ne gerekir? Maddi ve tabi bir kalıp, belki azaları adedince manevi kalıp yoksa, hani işte birinci muhalde, birinci meselenin muhallerinde kısmen bu meseleleri okumuştuk. İlmi ve manevi kalıp yok. Neden yok? İşte Mesnevi'den de okuduğumuz gibi bu manevi kalıp nereden geliyor? Kaderden. O nereden? Muhit bir ilimden. Zaten muhit bir ilim yok. Sebeplerde, tabiatta kader diye bir şey yok. Yani ilim diye bir şey yok. Miktar belirleme, tayin etme gibi bir yetenek yok. Yani onlarda öyle bir özellik yok. O zaman ne olması gerekir? Bir zihayatın vücudundaki zerrelerin, hücrelerin vücutlarını devam ettirebilmeleri, intizamla, değil mi, çalışabilmeleri için maddi ve tabii bir kalıp, maddi kalıp lazım o zaman. Belki azaları adedince, gözü, kanadı, sineği, ayağı ve sineği diyorum, ayağı vesaire adedince kalıplar lazım gelir. Ta ki o gelen zerreler o cismi zihayatı teşkil etsinler. Peki var mı böyle kalıplar? Yok. Peki zihayat, o sineğin vücudu, varlığı devam ediyor mu? Ediyor. Nasıl ediyor?
Nasıl ediyor? İşte bunun cevabı nedir? Sadece işte bazı isimler söyleyerek, sadece bazı sebepleri, sebepler cihetinde bazı meseleleri birbirine bağlayarak izah edilmez. İzah edildiği zaman da ortaya pek çok muhaller, akıl dışı durumlar çıkar. İşte mesela ne gibi? Maddi ve tabii kalıp. O zerreler orada nasıl öyle duruyorlar? Neye göre duruyorlar? Neye göre hareket ediyorlar? Gibi. Evet, şimdi geri şeyimize dönersek, hatta şunu da okuyalım. 11. rica demiştik ya. Orada da çok güzel geçer bu mesele. Bir kısmını okuyalım. Uzun çünkü o da. Mesela der ki, birinci, nereden alalım? Çünkü en ehemmiyetsiz ve en küçük zannettiğimiz mahluklar bazen sanat ve hilkat cihetinde en büyüğünden daha büyük olur. Sinek tavuktan sanatça ileri geçmezse de geride kalmaz. Öyleyse büyük küçük tefrik edilmeyecek. Ya bütünü esbab-ı maddiye taksim edilecek veyahut bütünü birden bir tek zata verilecektir. Birinci şık muhal olduğu gibi bu şık vaciptir, zaruridir. Çünkü bir tek zata yani kadir ezeliye verilse, madem bütün mevcudatın intizamat ve hikmetleriyle vücudu kat'i tahakkuk eden ilmi. Nereden biliyoruz ilmi olduğunu? Çünkü bütün mevcudattaki intizam değil mi? Hani şöyle der ya üstad, insanın ilmini, şuurunu gösteren düzgün ölçülü sanatı 15. şuada. Şimdi insan değil mi? Düzgün, sanatlı, ölçülü bir şey yaptığı zaman ha deriz ki bak bu kalemi yapanın bir şuuru, bir ilmi var. Bu masayı yapanın, değil mi işte bu kutuyu yapanın vesaire. İnsanın ustasının ilmini, şuurunu gösteriyor. Ne? Düzgünlük ve faydalılık. Faydalı yani kalem mesela işe yarıyor, yazıyor. Şimdi bütün mevcudatta ne var? Madem bütün mevcudatın intizamat ve hikmetleriyle hem düzgün, düzenli hem de faydalı hikmetleri, pek çok faydalar var. Hikmetleriyle vücudu kat'i tahakkuk eden ilmi her şeyi ihata ediyor. Ve madem ilminde her şeyin miktarı taayyün ediyor. Ve madem bil müşahede her vakit hiçten, hadsiz suhuletle nihayetsiz sanatlı masnular vücuda geliyor. Ve madem o kadir alimin bir kibrit çakar gibi emri kün feyekün ile hangi şey olursa olsun icat edebildiğini hadsiz kuvvetli delillerle çok risalelerde beyan ettiğimiz gibi hususan 20. mektup, bakın ona zaten geçen derste havale yapmıştı. Yani ve huve ala külli şeyin kadir ve zeylinde 20. mektubun ve 23. lemanın ahiri bizim yerimiz. Ahirinde ispat edildiği gibi hadsiz bir kudreti var. Elbette bil müşahede görünen harikulade suhulet ve kolaylık Elbette bil müşahede demişti ya, bil müşahede gözümüzle bir kolaylık görüyoruz, bolluk görüyoruz sualde. Elbette bil müşahede görülen harikulade suhulet ve kolaylık o ihatay ilmiyeden, ilimden geliyor bu kolaylık ve azameti kudretten geliyor. Mesela nasıl ki göze görülmeyen eczalı bir mürekkeple yazılan bir kitabı o yazıyı göstermeye mahsus bir ecza sürülse, o koca kitap birden her bir göze vücudunu gösterip kendini okutturur. Aynen öyle de o Kadir-i Ezeli'nin ilmi muhitinde her şeyin sureti mahsusası bir miktar muayyen ile taayyün, yani ayanı sabite. Yani Allah'ın ezeli ilminde her şeyin, değil mi, planı, programı, sureti, vücudu, bunların taayyün yani belirginleşmesi, ayrışması. Aynen öyle de o Kadir Ezeli'nin ilmi muhitinde her şeyin sureti mahsusası bir miktar muayyen ile taayyün ediyor. O Kadir-i mutlak emri kün feyekün ile, o hadsiz kudretiyle ve nafiz iradesiyle o yazıya sürülen ecza gibi, hani görünmeyen bir yazı var, ona bir ecza sürülüyor ve görülüyor diyor. O yazıya sürülen ecza gibi gayet kolay ve suhuletle kudretin bir cilvesi olan kuvvetini, hani kuvvet müstakil bir kadir telakki etmişler diye tabiatçılar kuvveti. Hayır. Kainattaki kuvvet ve enerji yani ölçülü, intizamlı, hikmetli. Çünkü kuvvet kördür, istila eder, yıkar geçer. Hareket ettiğine, tecelli ettiğine baktığımız zaman rahatlıkla bunun, değil mi, kör ve tabiata ait bir kuvvet ve enerji olamayacağını, kudretin bir cilvesi olan kuvvet olduğunu ve enerji olduğunu, kudretin bir cilvesi olan kuvvetini o mahiyeti ilmiyeye, ilmi ezelisindeki o taayyün eden mahiyete, o mevcudun mahiyetine sürer, o şeye vücudu harici verir, göze gösterir, nukuşu hikmetini okutturur. Bu kadar kolay. Demek ki bu kolaylık nereden geliyor? İhatay ilmiyeden geliyor. Sonra bakın yine arka sayfada da var. Yani tam ikinci şuaya benzer. Bizim konumuzun tafsilatlı yeri bu 11. rica çok çok kıymetli. Çünkü diyor ki evet öyle bir sahibi hakikileri var ki ma halkukum ve la ba'thukum illa kenefsin vahide. Bizim sorumuzda da geçmişti ayetinin sırrıyla. Bütün zeminin yüzündeki zihayatı bir sineğin ihyası kadar kolay yapar, bir baharı bir tek çiçek kolaylığında icat eder. Çünkü toplamaya muhtaç değil. Emri kün feyeküne malik olduğundan her baharda hadsiz mevcudat-ı bahariyenin maddi unsuriyesinden başka hadsiz sıfat ve ahval ve eşkallerini hiçten icat ettiğinden ve ilminde, burayı son derste tekrar okuyacağız, ve ilminde her şeyin planı, modeli, fihristesi ve programı tayin ettiğinden ve bütün zerrat onun ilim ve kudreti dairesinde hareket ettiklerinden kibrit çakar gibi her şeyi nihayet kolaylıkla icat eder. Hiçbir şey Hiçbir şey zerre miktar hareketini şaşırtmaz. Seyyarat muti bir ordusu olduğu gibi zerrat dahi muntazam bir ordusu hükmüne geçer. Madem o kudret ezeliğe istinaden hareket ediyorlar ve o ilmi ezeliğinin düsturlarıyla çalışıyorlar. İşte o eserler o kudrete göre vücuda gelir. Yoksa o küçük ehemmiyetsiz şahsiyetlerine bakmakla o eserler küçülmez diye devam ediyor. Evet, demek ki kader ilmin bir nevidir ki artık kendi metnimize döndük. Her şeyin manevi ve mahsus kalıbı hükmünde bir miktar tayin eder ve o miktarı kaderi o şeyin vücuduna bir plan, bir model hükmüne geçer. Kudret icat ettiği vakit gayet suhuletle o miktarı kaderi miktar üstünde icat eder. Eğer o şey muhit ve hadsiz ve ezeli bir ilmin sahibi olan Kadir-i Zülcelal'e verilmezse sabıkan geçtiği gibi binler müşkilat değil belki yüz muhalat ortaya çıkar. Çünkü o miktarı kaderi ve miktarı ilmi olmazsa, ikinci şuada okuduğumuz mesele, binler harici maddi kalıplar küçücük bir hayvanın cesedinde istimal edilmek lazım geliyor. Manevi kalıp olamaz. Neden? Çünkü arkasında ilim yok. Muhit bir ilim yok. İşte vahdette nihayetsiz kolaylık ve dalalette ve şirkte hadsiz müşkilatın bir sırrını anla. وَمَا اَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ اَكْرَبْ ayeti ne kadar hakikatli ve doğru ve yüksek bir hakikati ifade ettiğini bil. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.